Orospu çocuğunun yaptığına bak. Bak gelmiş odaya, gelmiş odaya yayın açmış, kasa açıyor kanka.
Kafayı yemiş.
Sesine ne oldu oğlum bunun?
Alo.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen manyak mısın?
İzle.
Kumar bağımlısı.
İzle.
Bununla alakası yok ya.
Bir hafta sonra bu kardeşiniz.
Bir hafta sonra bu kardeşiniz hapse girecek.
<laughs> Ero ben helallik aldım bu arada chatten. Sen de bugün aç yayınını.
Harbi mi diyorsun?
Chatinden helallik al.
Tamam.
Ne olur ne olmaz aga. Ne olur ne olmaz.
Nereye gidiyoruz?
Bak ben anlaştım. Ee, biz içeri alınırsak Free jrokez, Free eray diyecekler ama bedava jrokez, bedava eray goy goyunu yapmayacaklar.
Tamam.
Harbiden öyle güzel bir şey olacak yani. Bakalım abi, hayırlısı olsun hakkımızda ya. Ne diyorsun, çıkar mı bir şeyler?
Ş- e, sarı mı?
<laughs> Daha hiç öyle açıyorsun değil mi amına koyayım? Ne sarı gelsin, ne mavi gelsin.
<laughs>
Öyle açayım hani.
Gelecek oğlum. Gelecek.
Bağımlılıktan açıyorsun değil mi lan eray şu an?
Hem bağımlılıktan hem de benim şansım açık kanka. Aptal amına kodum, ne gülüyorsun? İzle.
Kafayı yedi orospu çocuğu. Biliyor içeri giriyor. Bütün parayı kasalara <laughs> veriyor amına koyayım. Bari diyor içimde kalmasın amına koyayım.
Lan izle izle mal. Geliyor amına.
Hadi lan, hadi lan eray. Bu Clash'tan en iyi bıçak ne çıkıyor?
Bıçakla eldiven çıkıyor işte. Vice falan var yani.
Oy, Vice mı var? Vice Factory New mu be?
Evet. Devrim kasasıyla aynı kanka çıkan şeyler.
Aha!
Aha.
F N S ise görevde
Ya
seksen T L.
Yok. Five görevde kullanmış
kullanılmış galiba.
elli lira.
aynen.
elli T L falan.
<laughs> Maaş yatıyor, kasa açıyor.
Oğlum biz tekte otuz beş bin çıkardık amına koyayım ya.
<laughs>
Ben ne yapıyorum biliyor musun jrokez? Yarın bir gün yayında açarım diye şans eritiyorum. Off stream her şey geliyor amına koyayım.
Vay be.
Hoş geldin.
Zaten hep off stream gelir oğlum. Başka ne gelecek amına koyayım? Hiç yayında gelir mi? Ben yayında kaç tane kasa açtım?
Ay.
Hiçbir şey yok. Fransa cezaevinden selamlar. Ve aleyküm selam kardeşim.
Ne ara girdin amına?
Vay. Kendini kurtarmışsın kardeşim.
O zaman jrokez tamam, sana şöyle güzellik yapayım ben.
Okey, okey. Ay firar. E, kelebek kasası mı bu?
Al o zaman. Al o zaman hadi.
Oğlum gelsin lan. Lan.
Onun sik.
Pahalı mı?
Ha pahalı yarram. Pahalı mı diye.
Sanki geriden izliyormuşuz gibi yapıyor ya.
Oğlum silahları da çok kötüymüş lan bu kasanın. Bir, bir bıçak çıkarsa profit değil mi?
Hı hı. Yoksa berbat kanka. Clash da öyle. Clash da berbat. Ama eldiven gelince işte geliyor. Ama ucuz. Öyle söyleyeyim bro.
Of ya.
Hayır.
Devrim kasası ne kadardı?
Canı çekmesin jrokez, hayır.
Yok yok.
Jrokez.
Oğlum ben Eray'ı izliyorum her gün. Sana yemin ediyorum hiç böyle şeyim yok. Böyle kasa açasım yok. Eray benim yerime de açıyor amına koyayım.
Eray açıyor zaten aynen.
Güzel güzel.
Twitch'in enayisi benim ya.
Bak harbi diyorum Eray Eray benim yerime de açıyor yani.
O zaman jrokez.
Hadi lan.
Vice'ıma hayırlı olsun gel.
Hadi lan.
Vice'ımız.
Oğlum sen sigara mı yaktın Eray?
Ha yo kanka.
<laughs> Sen sigaraya mı başladın ama? <laughs>
Oğlum dur son günler amına koyayım.
<chuckles>
Durun la, daha kaybetmedik.
Lan kim kaybediyor oğlum?
Hayırdır oğlum?
Kazanıyoruz elhamdülillah.
Hayırdır amına, kazanıyoruz amına.
Sana söz.
İki hafta var kaybetmemize.
Kim kaybediyor?
Oğlum ama bir şey söyleyeyim mi jrokez? yüzde kırk dokuzdan kaybetseydik ben galiba seni öldürürdüm amına koyayım.
Niye ya beni öldürüyordun?
Ne bileyim, bir sen varsın ya. Bir sen varsın diye, belki duyarsın diye.
Niye? Yarsın diye.
Ben bağımlı bir orospu çocuğuyum.
<laughs> yirmi tane daha alıyor amına koyayım.
Al amına koyayım.
Ay noniler vay.
Ya istemiyorum. E, hediyem, envanterimi istemiyorum. İstemiyorum hediye envanterimi. Beni sal.
Nun.
Al o zaman. Hazır mısın?
Hadi lan.
Vice. Ananı amcı.
Era era bırak koyup.
Anayın amına koyayım.
Era era bırak koyup. Oğlum gelsin hadi lan.
Gelecek.
İkiye de hayırlı olsun.
Rahat ol.
Lan tamam ya ben çıkarmayayım bari başka biri çıkarsın da bir şu sarıyı görelim şu yayında ya.
Göreceğiz kanka.
Hadi lan Eray lan. Aa!
Lan rahat ol. Jrokez.
Eray ilk ve son Eray.
Sen ona öyle tepki verdiğine bakma. O kırmızı bile görmüyor amına koyayım.
Nereye? Bir kere gördük.
Kaç?
Just watch bro.
Eray o avuk ucuz mu?
Kanka kırk elli liradır bakayım. Yani at yetmişi vardır onun.
Biz...
Ben piyasayı öğrendim tamamen artık.
Ha. Sana aslında var ya Eray, yüz tane Bravo kasası toplamak lazım.
Ananı sikiyim.
Kaç para yapıyor yüz Bravo?
Kanka bin liradan hesapla.
yüz bin yapar en az.
Görkem buldu on T L. Jrokez kolay gelsin dostum. Eray bugün yayın var mı? Bu bağışı Eray'a attım.
E ver lan.
Orospu.
Jrokez'tan alırsın. Eray dokuz bin dokuz yüz doksan kaldı.
Jrokez ver. Tamam.
Okey. Viners D K on T L atmış.
Tamam.
Selam demiş. Eyvallah kardeşim. Aleyküm selam. Teşekkür ediyorum donate'lerin için. Çok sağ ol. Onur Gürcan yedi on sekizinci ayını kutlamış.
Gelecek.
Aşkım Eray kasa açıyor.
Ben açmıyorum.
Peki ben ben de ben de açayım de.
Vallahi biz açmıyoruz.
Aha kılıbık.
Ben de açacağım şimdi.
<laughs>
Ya söz vermemiştim. Tamam.
Kılıbık.
Sö- ben sana söz vermiştim.
Kılıbık.
Kemal Kılıçdaroğlu da hepimize söz vermişti.
Evet doğru söylüyor. O zaman Jrokez açmasın.
Hadi o, hadi ona ne diyeceksin?
Jrokez on bin atayım mı sana? Açacağım mı kasa?
<laughs> Eray Aleyna'ya bir kal geldi kanka.
Heh. <laughs>
Neden acaba?
<laughs>
Tık. Jrokez istiyorsan imanına para göndereyim mi? İstiyorsan al kanka.
Yok kanka hayır istemiyorum. Yollama.
Nasıl oğlum?
Yollama istemiyorum.
Kanka Clash kasasından bugün sana gelmezse gel benim götümden sik amına koyayım bugün.
Sen de hepsi kim diye söylüyorum bunlara.
E işte.
Oğlum ben seni direkt gelirim.
Oğlum niye gel? Ne oldu lan bu?
Çilek yiyorum çilek.
Ne iş bu? beş dakika sonra gelecek.
Hadi be amına koyayım ver şu çocuğa artık bir kasa be. Of aşerdim mi? Aga o nasıl çilek amına koyayım? <laughs> Kanka böyle işte bak. Büyük ha değil mi?
İdeal.
Bence büyük gayet. Devasa bir boyutu var. Y'ye son çileğimiz. Ondan zaten. Biri osurdu mu koltuktan mı?
Ben gülme şey yaptım kanka R P'si. Oğlum gelmezsen kendimi parmaklayacağım şimdi ama. Hadi lan. Kasa açıyorum aşkım. He? Ne dedin? Aa kasam bitiyor. Jrokez?
Nerede bak.
<laughs> Ne oldu?
Oğlum ben...
on altı tane.
Sen,
Yok on iki tane.
Oğlum.
sen suya mı yakalandın?
Kanka evde değil geldi ya bir anda.
<laughs>
Şu skin rezaletine bak. Amını sikeyim. Böyle skinin ya.
Lan oğlum Gaybet!
Şey,
Bu adam kaç gündür kasa açıyor.
ben birazdan bra Bravo kasası alacağım Jrokez.
Bu adamın sırf böyle be, belki bu adam yüz bin T L içeride bu kasalardan.
Evet.
Adama sürekli böyle hafiften altı bin T L beş bin T L'lik eldivenler yollayıp sikmeye devam ediyorsun.
Evet. Evet.
Oğlum şu adama güzel bir vice yolla lan.
Evet.
Yolla lan artık şu çocuğa bir vice.
Doğru.
Allah Allah, yazık lan sana.
Evet. Peki yüz bin lira cebine mi yapacak dedi. De onu da da.
Cebine mi yapışacak oğlum yüz bin lira?
Doğru diyor.
Allah Allah. Sikeceğim ha seni de.
Beni mi?
Yok. Yay bana.
Eray, Su teyzenin sandık başında Zülfikar'la fotosunu gördün mü?
<laughs> Su. Su. Nerede gitti bu ya?
Kadın nereye gitti?
Kadın gitmek. Üzülmek.
<laughs> Kadın gelmemek.
Kadın gelmemek.
Hüzünlenmek.
Hüzünlenmek. Su çıkartıyordu normalde ne? Su gitmiş. Kadın gitmek. Aşkım gel açsana bir tane.
Para bitmek.
Gel. Gel. Gel gel. Al bu üçünü aç gel.
Bir şey çıkmazsa dayak var.
Su bu aralar ya Eray'ın kasalarını açıyor ya da sokağa çıkıp C H P mitingine katılıyor.
Ya da
Her türlü sandık başında O yedi.
Ortası yok.
Eşya sil... Kasayı aç.
Yavaş yiyorum oğlum ya. Şöyle de yiyebilirim bak.
O. Aç. Jrokez hazır, hayırlı olsun hadi.
Nasıl?
Tam diğeri diğeri son.
Hadi be, ver artık be.
Aman abi orada çilek yiyor. Yara eğlendiriyoruz bir de. Bir de bak oradan hadi be filan diyor. Bekle dur sen.
Kaldır elini ya.
Ne? Anlamadım.
Eee!
Ne oluyor ya?
Çiğ çıktı kanka. Ay çiğ demişim.
Aa.
E, neydi onunla? Çürümüşmüş ya.
Çürük. Çürük.
Kurt mu çıktı?
Jrokez. Bir şey olmaz.
Ya.
Daha önemli şeyler var.
Ney?
Bravo kasası açacağım bir tane.
Onunu sikeyim.
Ne söylüyorsun amına kodum salağa.
Hayır yani ananı sikeyim. Ya şey oha anlamında.
Bir daha <laughs> söyledin orospu şey.
Kurt çıkmadı ya. Kurdu yedim. <laughs> Kurdu.
Harbi mi?
Bak, protein.
Protein, protein amına koyayım.
Aynen öyle.
A-
Helal olsun.
Aynen öyle.
Alıyorum o zaman bir tane. Ondan sonra bu çocuk hapse girecek hadi.
Al bakalım.
Ülkü Ocaklarından dava.
<laughs> Bu kardeşiniz.
Bu kardeşiniz hapse girecek.
Bu kardeşiniz bu kasadan sonra.
Hadi. Hapse giriyor abi hadi. Şimdi önce Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz tekrar.
Sesin gidiyor. <laughs> Sesin.
Asıl <laughs>
Lan lan dişlerim kırmızılaştım biraz.
Bir tane
Yok abi sarı.
Sarılaştı abi.
Ya siktir oradan.
bir spektrum açıyorum. Şans erittim. Gerçi şans eritmek ne demek amına koyayım ya. Hadi bir tane çok iyi.
Ya yedi bütün şansı burada kanka ya.
Harbi ya.
Skin ne güzelmiş lan lama topu.
Başım al al biri çürük çıktı.
Fire Serpent da hayırlı olsun.
Yemem ben, ağzımı bozdu. Şey gibi oldu o. Neydi onun adı?
Böyle böyle.
Ee... Öf ya, anladın işte. Ya bu ne kanka? Bu ne Eray ya? Bu ne ya? Kaç para?
Kaç para biliyor musun bu?
Kaç para?
yüz yirmi iki.
Sen, sen Bravo'ya ne kadar verdin?
bin iki yüz.
Ya. Ya of ya. Of ya.